Niyetliler. Ya da dışarıda olan insanlar kıskançlıklarından ötürü ne kadar hasetler ya. Sen benim ne kadar burada günah keçisi seçildiğimi bildiğin halde sustun Tuncay. Ve halkı kimin böyle doldurduğunu bildiğin halde de sustun. Dün beni eleştiren insanlara şunu söyledim. Buket'le Harun'u bugünden sonra görün dedim. Rol yapıyorlar mı yapmıyorlar mı diye. Bak Buket'in yüzünde güller açıyor çünkü istediğine ulaştı. Seni dedikoduya sürüklüyormuşum. Sana hipnoz ediyormuşum. Sonra Serkan'la senin aranı ben bozmuşum. Grubu ben dağıtıyormuşum. Semih'le bir olmuşum. Altar'ı ajan tutmuşum. Serkan'ın bana söyle, benim hakkımda söylediklerini söylemiyorum bile.
Meral, iki aydır buradasın. İki aydır hepimizle vakit geçirdin. En çok benimle vakit geçirdin. İki ay sonunda artık işler çığırından çıktı. Ve şu an yani sana her konuda yardımcı olmaya çalışan, her konuda, konuda yanında duran, böyle bir hassas konuda bile konuşmalarına dikkat etmeni sağlayan, seni koruyan, kollayan, yani bana şu an söylediklerin ve Semihlerle ilgili söylediklerin bende birçok şeyi pekiştiriyor açıkçası.
Bende de. Dün gördüğüm, dün gördüğüm görüntüler, sonrasında olan görüntüler.
Tamam.
İnsanım. Bak her şeyden önce ben insanım. Anlıyor musun? İnsanım. Ne olursam olayım, kim olursam olayım insanım. Sen sustun. Nasılsın bile demedin. Neden? Misafirler gitti, yüzüme bile bakmadın. Neden? Meral'in yüzüne bakarsan senden oyunu, oyumuzu çekeriz dedikleri için mi? Meral'le konuşmanı istemiyoruz dedikleri için mi?
Öyle olduğunu mu düşünüyorsun?
Ne?
Ya böyle bir korkumun olduğunu düşünüyor musun gerçekten?
Düşünüyorsun değil, gösterdiğin o Tuncay. Gösterdiğim bu. Gelip bana Kur'an'a yemin et diyorlar. Aranızda bir şey var mı yok mu? Size ne arkadaşım, size ne kardeşim, olsa size ne, olmasa size ne ya? Size ne? Senin okulun üzerine konuşuyoruz Harun'la içeride. Bana diyorsun ki en büyük hayalim de böyle bir okul kurman. Harun'a da kurmuşsun bu cümleyi. Harun'la konuşuyoruz. Harun diyor ki Tuncay abinin en büyük hayaliymiş. Evet diyorum, bana da söyledi en büyük hayaliymiş. Bana diyor ki burada sen kendinden bahsediyorsun diyorlar bana. Ne kendimi arkadaşım ya? Adamın yaptığı okuldan bahsediyorum. Ne kendimi? Ne bu insanlardaki bana karşı bu öfke? Niye Tuncay senin karşında susuyor, konuşamıyor? Buket neden yakınıyordu? Senin konuşam- konuşmamandan yakınıyordu. Ama öyle değil. Meral hipnoz etmiş Tuncay'ı. Herkesi Allah'a havale ediyorum. Herkesi, herkesi bana dünü yaşatan herkesi Allah'a havale ediyorum. Ve yine söylüyorum, yine de söyleyeceğim. Ben büyük, çok büyük haksızlığa uğradım. Resmen iftira atıldı bana. Ve bunun en başında olan Serkan ve ardından destekleyen kişiler, hepsini kimin haklı kimin haksız olduğunu göstereceğim. Serkan bir yanlış yaptı ama biz aileyiz dedik. Burada da seni suçlu görüyorum açıkçası. Konuşmadın. Bana ne? Sen konuşmuyorsun, ben niye konuşuyorum? Bana ne? Serkan hata yaptı ve gitti. Onu destekleyen insanlar da Serkan'ın hata yapmasına izin vermediği için ve Serkan da yaptığı hatadan ve karşısındaki gördüğü bu büyük sevgiden dolayı bir iftira atacak birisi bulması gerekiyordu. Kim vardı iyiyi teşvik eden? Kim vardı iyi olup hemen ezile, ezilebilir olan? Meral değil mi? Meral'e attı. Bu kadar açık ve net. Ama buradan çıkışım da var. Serkan'la karşılıklı konuşmam da olacak yani. O zaman ne cevap verecek? Çok merak ediyorum. Bugünün yarını da var.
Meral Semih'le yazıştın mı sen?
Ne?
Yazıştın mı Semih'le?
Çıl
Görüntü.
görüntü. Semih'le mi yazışıyormuşum?
Bilmiyorum, ajandayla girmişsin. Semih'e işaret etmişsin. Kapının önünde.
Şaka mısın?
Ajandayı içeride bırakmışsın. Semih girmiş hemen arkandan, sen işaret etmişsin.
Şaka mısın?
Böyle bir görüntüden sonra Serkan zaten öyle bir konuşma yapmış.
Bu da Serkan'ı şey yapmak için mi oluyor?
Panoramada çıkmış bu görüntü.
Ajandayla ben, ben sen girdin, ardın, arkasından ben girdim Tuncay.
İşte ben Semih'le kapının önünde konuşuyormuşsun sen. Tuvaletten çıkıp.
Serkan fırsat kollayan bir insan ve gerçekten ben bütün samimiyetimle söylüyorum.
Ben sadece bu soruyu
Ben tamam sana bu kadarını söyleyeyim. Ajanda mevzusunu çok iyi biliyorsun.
benim ajandamla girdiğinde ben vardım.
Evet.
Bu tuvaletin önünde ben vardım ama o zaman başka bir şeyden bahsediyorlar.
Evet, o kadar. O kadar.
Semih.
O kadar Tuncay. Şu dünyada en değerli varlığım annem, ablalarım ve onların çocukları. Onların üzerine yemin ediyorum ki ben Semih'le şuradaki diyalogların dışında hiçbir şekilde muhatap bile olmadım. Ne bir not, ne başka bir şey, anladın mı? Hepsinin üzerine yemin ediyorum.
Meral, çok net konuşacağım. Dinlersen sevinirim.
Dinliyorum.
Grupta bir şeyler döndü. Ve burada benim hiçbir şekilde haberim yoktu. Ben yine de Serkan'a kırıcı sözler söylememek, sırf desteği açısından problem yaşamasın diye yüz doksan günün hatırına hiçbir şey söylemedim. O da hatasını kabul etti ve yaptığı şeyin altında ezildi. O süre zarfı içerisinde Buket, Harun ve sen üçünüzün arasında geçen konuşma, konuşmalar,